Merhaba arkadaşlar, ben İdris Çelik. Bugün sizlerle Samurai Shodown'un yeni 3 boyutlu versiyonunu oynayacağız. Bu oyunu çok eskiden beri biliyorum. Ta ortaokul zamanlarımda bu oyunu oynuyordum. İki boyutlu haliyle.
武士道死ぬことと見つけた。
Hala da bilgisayarımda yüklü. Oyuna bir girdim, baktım ayarlarına.
修羅道倒すこと と見つけた。
Biraz yavaştı, onu düzeltmeye çalıştım. Düzelttim de.
悪きなせ侍、目の前の敵すべて を蹴る。
Şimdi beraberce oyunu oynayacağız arkadaşlar. Aynen böyle bir sahne vardı eski versiyonunda da, ağacı falan kesiyordu. Bunun adı Haomaru'ydu. Genelde ben bunu seçiyordum zaten arkadaşlar. Bu ve Final Fight'a acayip param gitmişti benim okul zamanı. Yok artık, ağacı kesmiş adam. Evet, bayağı güzel bir oyun.
サムライショーダウン。
Bakalım PC versiyonu yıllar sonra nasıl olmuş. Ben bu oyunu gerçekten seviyordum. Hala da seviyorum. Evet. Menüleri falan hiç inceleyemedim. Pratik yapma bölümü falan var. Seçeneklere baktım. Düğmelerle ilgili ayarlamamı yaptım. İşte display, yani ekran ayarları falan var. <laughs> Online de oynanılabiliyormuş. Dojo mojo nedir bilmiyorum. Ha, online dövüşmüş bu da. Bu offline. Veri tabanı varmış. Ne işe yaradığını bilmiyorum. Bir de galeri, işte bildiğimiz standart oyun menüleri. Story'e girelim bakalım mesela. Oynanışı nasıl çok merak ediyorum. Niye açmıyor? Ha, yüklüyor. Bakalım. Ha, karakterler bunlar. Bu Nakaruru'ydu galiba. Bu kim? Bunu bilmiyorum. Tam tam. Bu da çok zordu ya. Green Hell diye bir yerdeydi. Bu Jubei. Bunu da biliyorum. Bu sefer soyadlarıyla yazmışlar arkadaşlar. O zaman mesela Kiyoshiro'ydu. Tek ayağıyla dövüşüyordu bu galiba. Bir arkadaş ona dilenci falan diyordu Atari salonunda. <laughs> Bu Ukyo bayağı bir zor bir karakterdi. Bu neydi? Galfrod. Hanzo bu. Hanzo galiba Japonca deprem demekmiş. Bilmiyorum ama. O Genjuro. Genjuro bu 2'de girmişti galiba. Bu oyunu bayağı iyi biliyorum hem de. Yani çok iyi oynamıştım ama bunda nasıl olacak oynamam ben de bilmiyorum. Bunun adı Asquith miydi? Evet, aşağıda yazıyor. Bunu da bilmiyorum, bu kız karakteri de. Bu da vardı galiba. 2'de geliyordu bu karakterde. Yoshitora. Nerede karakterim? Ha, aşağı doğru inelim. Charlotte. Fransızdı bu da galiba. Bir sarayda dövüşüyorduk. Bu kızı da tanımıyorum. Bunu da tanımıyorum. Ya bir sürü karakter vardı. Wanfu falan vardı. Onlar nerede? Böyle değişmiyor bunlar. Ha, değişti mi?
L1 L2 ile değişin diyor da ben klavyede kendi düzenime göre yaptığım için bulabildim. Öyle bastık bakalım. Hangi düğmeye bastığımı da <laughs> bilmiyorum açıkçası. Bu kızı da bilmiyorum. Rimururu. Basara. Bunu da bilmiyorum. Kazuki, bunu da bilmiyorum. Wanfu, ha işte adamım ya. Bu çok zordu arkadaşlar. Kocaman bir şey var, baltası. Yapıştırdı mı bitiriyordu işi. Hazi ne diyorum ben ya? Shahizumaru. Mina. Bunlar bilmiyorum ya. Bunların hiçbiri yoktu galiba. Suhori Tokosida Amakusa. Bu bölüm sonu canavar arkadaşlar. En son bununla dövüşüyorduk. Bu kızı da bilmiyorum. Çam Çam vardı galiba. 2'de geliyordu bu da. Bunu da bilmiyorum kim. Bunu da bilmiyorum. Neyse ya. Hangi düğmeydi benim bastım? Ha, buymuş. U harfini ayarlamışım. Neyse ben Haomaru'yu seçiyorum arkadaşlar.
覇王丸。
Ha, böyle eski dandik 3 boyutlu hali de var da çok çirkin ya. Boş ver, gerek yok. Bu ne işe yarıyor? Renk. Geçtim rengi de arkadaşlar. Önemli değil. Evet, şu anda yüklüyor bakalım.
時 は天明7年、先の日の輪の国での大乱と時を同じくして、老中田沼意 次が失脚。
Bu hikayesini anlatıyor galiba. Hangi düğme geçiyordu ya? 7 miydi? Ha, 7. Evet. Güzel ülkem de orada.
ミネルヴァの間。
Fransa'dayız. Charlotte'un oraya gidiyoruz herhalde. Çünkü başka bir yer yok arkadaşlar. Hadi bakalım dövüşelim. Nasıl bir şeymiş.
貴様の無礼と剣で私の相手が務まるとは思えんな。
Charlotte saçlarını toplamış. Dağınıktı saçları Charlotte'un.
覇王丸 VS シャルロット。いざ尋常に1本目勝負。
Evet, bu Iza Cuncuni meşhurdur zaten. Oo, ne yaptı bu böyle? Dur bir düğmelere alışayım. Bu düz, bu küçük vuruş, tekme, büyük vuruş. Bu ne? Yumruk, yaramaz. Ne yaptım lan ben böyle? Belki özel vuruş falandır bu. Evet. Vallahi özel vuruşmuş.
勝者覇王丸。
Hangi düğme olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Öyle kendime göre tuşlara atadım. Siz de bakarsınız eğer oynarsanız bunu.
2本目勝負。
Bunda böyle hortum atılıyordu. Atamıyorum. Attı mı? Ha, yapabildim. Hadi. Evet. Bir de kılıçla yukarı doğru. İşte bu. Vay, yapabiliyorum. Güzel. Hoşuma gitti. Tuşlar aynıymış. Charlotte'un işi bitti. Tamam artık. Efsane geri döndü. Oyunlarda biliyorsunuz çok da başarılı değilim ama mesela bunda iyiyimdir.
勝者 覇王丸。
Final Fight'ta iyiyimdir.
俺の名は覇王丸。
Tekken'de iyiyimdir.
程度の土産に覚えて おきな。
Bazı oyunlarda iyiyimdir arkadaşlar. Şimdi ölüyormuşum bir sonrakinde. <laughs>
俺の強さは天下一。
Aferin aferin.
程度の土産に覚えておきな。
Hadi samuray. Ya ben bunu dil olarak İngilizce ayarlamıştım. Bu niye hala Japonca konuşuyor? Geçsene, hangi düğme? 7 miydi? 0 mı? Enter. Enter'mış. Evet, şimdi nereye? Japonya'da bir yere gidiyoruz. Küçücük ada gibi bir yer.
海竜島、牛の国。
Geçmiyor mu? Hadi. Evet, bakalım şimdi kim? Ha, bu Asquake.
飛んで火にい る間抜け野郎。
Adamım benim be.
この世のお宝は俺様のもんだ。
Bu oyunun en hoşuma giden 1 ve 2 idi. Ama 1'i daha çok seviyorum.
覇王丸 VS アースクエイク。いざ尋常に1 本 目勝負。
Bakalım yenecek mi bizi? Al sana Asquake. Asquake psikopat ya. Evet, Asquake'i ikiye böldük arkadaşlar.
勝者覇王丸。
Yani böleceğiz. Pardon, bu birinci roundtu. Geç.
2本目勝負。
Ya bu karınları falan grafik kartıyla alakalı mı, el çizimi efekti mi vermek istemişler? Mesela <coughs> çok çizgi çizgi gözüküyor gölgeleri. Gölge mi bilerek mi yapılmış onu da anlamadım.
完勝。
Dedim ya pek inceleyemedim oyunu.
勝者覇王丸。
Grafik ayarlarına takıldım. Böyle 1280'e 720 ayarlıyorum biliyorsunuz oyunları.
いいね。
Kaldırmıyor ekran kartı. Ama yine de yüksek çözünürlükle oynatmaya çalışıyor. İşte ini dosyasını falan değiştirdim biraz. İnternette buldum. Çok aşırı yavaş hareket ediyordu. Yani adam Galfrod'un sahnesinde elmayı havaya atıyor.
カムイコタ。
Elma yavaşça eline bir daha düşüyor. Yani Newton görse mezarında ters dönerdi yani o kadar. Evet bakalım.
の戦士の名にかけて、この先には行かせません。
覇王丸VS ナコルル、いざ尋常に1本目勝負。
Nakaruru. Genelde bunda şey yapıyordum ben. 3 karakteri geçtikten sonra muhtemelen beni öldürüyorlardı. Çünkü acayip zorlaşıyordu oyun. Ya bunlar niye böyle pasif? Pek saldırmıyorlar. Zorluğunu mu arttırsam biraz? Güzel. Hadi bakalım. İşte böyle.
勝者覇王丸。
Bunun bir tane baykuş. Ha burada zaten uçuyor. Baykuş da değilmiş. Bu Şahin.
2本目勝負。
Kim bilir ne kadar güzeldir arkadaşlar yüksek kalite grafiklerle bunu oynamak. Ama elimizde bu var şimdilik. Şöyle bir 4070 düşürebilirsem.
完勝。
Aha, başarı kazandım.
勝者覇王丸。
Güzel.
俺 の名は覇王丸。
Bu arada arkadaşlar videoları bilmeyenler için söyleyeyim.
程 度の土産に覚えておきや。
Böyle bereyle falan montla oturuyorum. Çalışma odam bayağı bir soğuk benim. Üst katta çalışıyorum.
やれ やれ、これで俺に勝つ気だったのかい。
Kombi falan hak getire ısıtmıyor. Bu şekilde giyiniyorum.
そんなんじゃ 酒の魚にもなれしねえ。
O yüzden belki kış döneminde çekeceğim videolarda muhtemelen işte mont ve bere olacaktır arkadaşlar. Evet, geçelim. 3 adam öldürdük. Bakalım ne oluyor. Bir tane cutscene herhalde bu. Bu Amakusa. Ağlıyor mu?
あな悲しみ、あな苦しげ。憎し、憎し、憎し、憎し。
Neyse hadi tamam geç. Bir şeylere kızmış anlaşılan. Bir tane video açmışız, onu söylüyor.
芝 居小屋。
Hep de Japonya'da geçiyor ya. Bir tane Türk koysalar oyunun içerisine. <coughs>
ここで出会ったの も何かの縁。
Yoksa bu Kiyoshiro mu?
わしの舞、とく とその耳。
Yine tek bacağı üzerinde dövüşecektir kesin. Buna dilenci diyordu bir arkadaşım benim. Atari salonunda.
覇王丸 VS 千両 狂 四郎、い ざ尋常に1 本目勝負。
Bakalım zor mu yine? O zaman bayağı bir zordu. Böyle sarı bir duman üflüyordu yelpazesiyle. Tabii bu hareketi de meşhurdu. Oo, bu bizi yenecek arkadaşlar. Al sana. Ya işte böyle eski şeyleri görünce oyunları mutlu oluyorum ben ya. Ben geçmişte kalmışım galiba. Yeni oyunlara bir türlü alışamadım. Ya da o kadar eğlenceli değiller.
勝者覇王丸。よし。
Havaya kılıcını atıyor, böyle çeviriyordu falan.
2本目勝負。
Sonra şöyle tutuyordu, kılıç yerine düşüyordu tekrar. Kınına.
Oli tuzağı. Tabi seslendiren biraz değiştirmiş sesleri. Ya da ben öyle algılamışım Atari salonunda.
勝者覇王丸。
Evet, Kiyoshiro'yu da böldük ikiye.
いいね。
Bakalım nereye kadar gideceğiz. Gidebildiğim kadar oynayayım işte. Genelde biliyorsunuz öyle çok uzun da oyun oynamıyorum ama ben. Hoşuma gitti. Hadi bu oyun sardı beni. Biraz oynayayım.
前より。熊野古道。
Ya bir kere de Türkiye'ye git ya. Hep Japonya'da dövüşüyoruz. Burası Jubei'nin yeridir kesin. Yok, Hanzo'ymuş.
ここで滅するもまた
O Hanzo dedin mi arkadaşlar biraz korkacaksın. Gerçekten zor.
覇王丸 VS 服部半蔵。いざ尋常に一本目勝負。
Bu Hattori Hanzo dediği de kılıç ustası mıymış böyle efsanevi? Ninja mıymış? Öyle bir şeymiş yani. Çok da bir bilgim yok ama. Şeyde vardı ya. Kill Bill'de vardı. Hattori Hanzo muydu? Hattori Hanzo muydu? Aa, yendim Hanzo'yu. Ya bu oyun niye bu kadar kolay? Ya da normali böyle. Bilmiyorum. İki boyutlusu bayağı bir zordu arkadaşlar bu oyunun. Bu ne şimdiye beni öldürmüştü. Karakter seçiyordurum eski oyunda. Bu kadar kolay bir karakter değil bu. Demek ki biraz kolaylaştırmışlar arkadaşlar oyunu. Oynayabilsinler diye. Zorluğu vardır illaki bunun da seviyesi. Ama şu an için pek de beni kesmiyor. Biraz daha oyun hızlı olabilirmiş bak. Aa, Project Playtime'da yüklendi. Oğlum bunu istemişti. 15 tatil için şimdiden yükledim. Şansa yüklenmişti. Hadi bakalım.
グリーンヘル。
Bakalım. Green Hell tam tamın yeridir kesin. Öyle hatırlıyorum. Aa, bu neydi ya? Çam çam mıydı? Öyle bir şeydi adı bu kızın.
さあ、頑張るぞ。
Kesin Tamtam'la bir akrabalığı var bunun.
覇 王丸 VS チャムチャム。いざ尋常に一本目勝負。
Tamtam'la karşılaşmayı yeğlerdim doğrusu. Gel bakalım küçük kız. Al sana.
Evet, bakalım. Ya biliyor musunuz bu iş biraz canımı sıkmaya başladı. Acayip basit ya. Ben mi bir şey yapmadım ya da yapmam gerekiyor? Bu kadar da kolay olmasını istemem oyunun. Tam biliyorsunuz biraz kolaycı bir adamım da.
勝者覇王丸。
Biraz fazla kolay sanki. Belki ilerlerde giderek zorlaşabilir ya da adamlar bilerek yapmış.
2 本目勝負。
Keşke kayda başlamadan önce bir tık daha zorlaştırma yapsaydım. Bilmiyorum o da var mı yoksa son getirdikçe mi açılıyor ama o da saçma. Zorluk ayarı vardır. Eski oyunlardaki boyutlu piksel oyunlarda vardı zorluk ayarı.
完勝。勝 者覇王丸。いいね、なかなか楽しみだぜ。
Vay harekete bak ya. Ha var bir tane ya. Hadi geç. Evet. Şey vardı bir de 3 adam öldürdükçe böyle samanlar çıkıyordu.
やれやれ、これで俺に勝つ気だったのかい。
Kılıçla samanları kesiyordunuz.
そんなんじゃ酒の肴にもなりゃしねえ。
İşte 10 tane samanı atıyorum 10 saniyede ya da işte 20 saniyede kesmeniz lazım. Ya samanlar hızlanıyor ya da şeyler zaman kısalıyordu.
最初はわずかな影 響でしかなかっ
Zorlaşıyordu yani. Yukarıdan falan çıkıyordu. Bir video daha mı geldi? 7 ile geçebiliyormuş.
た。明らかに不自然と認識できた。その暗い怨念は最悪となり、日の本全土を急速 に飲み込んで。
Arkadaşlar ne Japonca anlıyorum ne de İngilizcem biliyorsunuz o kadar iyi. Basıp geçiyorum. Cutscene açılmış. Yine Japonya'dayız ya.
洛中 三門前。
Neyse şimdi Japonlar da kızacak bana ne var bizim ülkemizde diye. Sonuçta bunu Japonlar yapmış bu oyunu. Adamların hakkı, ben de şimdi yapsam birçok yeri Türkiye'de yaparım. Bir sürü efsanevi şehrimiz var. Bak bu adamı bilmiyorum.
俺の姿を見たからには
Oyunda hiç görmedim ben bunu.
どこまで飛ぼう逃がさ
Belki sonradan eklenmiştir sonraki versiyonlarda. Ya da bu yeni 3 boyutla beraber gelmiştir.
覇王丸 VS 鞍馬夜叉丸。
Yaşamyuri.
いざ尋常に1本目勝負。
Çok havalı duruyor da bakayım ne kadar dayanacak bana. Ölüm hortumu. Ay gelmedi. Ölüm hortumu. Hadi be, o benden önce davrandı. Ha şöyle biraz zorlayıcı olun ya. Bak yenecek bu beni ha. Sıra bende dostum.
勝者覇王丸。
Evet yendim. Haomaru'nun üstü başı kan oldu hep.
2本目勝負。
Oyunu beğendim yani, güzelmiş oyun arkadaşlar, oynanışı falan. Sadece ilk şu oyunu açtığımda
完勝。
çok kolay öldü bu ya.
勝者覇王丸。
Oyunu açtığımda işte çözünürlük değişmiyordu bir türlü. Onu yapamadım.
俺の名は覇王丸。
江戸の土産に覚えておきな。
Ama güzel yani oyun. Oynanışı falan bayağı zevkli. Ben beğendim. Grafikler falan iyi. Bir de 1280'e 720'de oynuyorum. Bu halde bile beğendiysem artık kim bilir HD'de falan nasıl iyidir.
三方ヶ原。
Bizim zamanımızda ilk bilgisayarı benim 97 yılında olmuştu mesela. Tomb Raider'ı 640'a 480'de çalıştırdığımızda yani bayağı bir sevinmiştik.
久しぶりだな、源十郎。
Nasıl çalışıyor falan diye, grafikleri ne kadar güzel.
同門 の よ しみとはいえ、そんな殺気を受けられちゃあな。
Şimdi kimse 2K'dan aşağı oyun beğenmiyor.
どっちが上か。
Bu da biraz tuhafıma gidiyor.
い ざ尋常に一本 目勝負。
Benim için hiç önemli değil. Görüp seçebiliyorsam karakterleri güzel. Böyle iyice de piksel olmasın da her türlü çözünürlükte oynarım ben. Sıkıntı yok benim için. Bir de oyun geliştirirken mobil tabanlı oyunlar geliştirdiğim için genelde oyunları kısarım. Her cihazda çalışsın diye. Öyle bir terbiyeden gelmeyeyim. Yani terbiye dediğim mantığımız o şekilde öyle alışmışız. Mobilde çalışacak şekilde dizayn ettiğimden çok yüksek poligonlu yapmıyorum.
勝者覇王丸。
O yüzden beni rahatsız etmiyor oyunlardaki kötü grafikler. Daha doğrusu düşük çözünürlükler.
2本目勝負。
Bu Genjiro'ymuş ya. Konuşurken adamın bir kere öldürmüşüm farkında değilim ama adam bir tane yapıştırdı bitirdi işimi. Bir tane daha göndereyim de sen tehlikeli birine benziyorsun. Dur bir de havada kılıç. Ya işte buydu. Gel bir havada kılıç daha. Kurtuldu. İşte bu.
勝者覇王丸。
Ha, kılıcı direkt böyle batırırsanız kan fışkırıyor böğründen.
なかなか楽しめたぜ。
Büyük vuruş yaparsanız da ikiye bölüyor adamı. Tekmeyle öldürürseniz de adam ölmüyordu galiba. Utancından bir kenarda <laughs> oturuyordu.
どうやらこの勝負。
Öyle bir şeydi arkadaşlar. Yani ikide öyleydi. Bunda bilmiyorum nasıl. Şimdi gördüm de hatırladım. Bunda depresyon hastalığı var herhalde. Ağlıyor kendi kendine bir şeyler yapıyor. Neyse. Hikaye modu dedi de bu ya. Ara sahneler keşke olmasaymış. Normal direkt oyuna başlasaymışız. Bu ne, Amakusa'yla mı dövüşeceğim hemen?
この世 のすべて、
Daha kaç kişiyle dövüştüm ben?
何もかも消えてなくなればいい。
Tövbe estağfurullah, kadına bak.
静か千年桜。
Bakalım hadi yenebilecek miyim Amakusa'yı?
Hadi.
辛い。苦しい。
Ay geçmiyor mu ya, hadi.
いざ尋常に1本目勝負。
Bu kadın uçuyor ama. İyi de buna bir şey olmuyor ki. Yelpazeleri var kadının. Savunmasız halini yakaladım, öldüreyim tam benlik. Tamam, şimdi kaçayım. Tamam, anladım. Bunun üzerine gitmeyeceksin. Öyle durup beklediği zaman arkadaşlar öyle saldıracağım. Herhalde mantığı bu şekilde oyunun. Zor gibi değil sanki. Korumayı al. Gel buraya. Uçan kadın seni. Bir tane daha vurayım. Ne olur bir tane daha. İşte bu.
勝者覇王丸。よし。
Çok da zor değilmiş. İlk başta bir şey anlamadım ama böyle bir şeyler, kağıt uçaklar falan gönderiyor üzerinize. Yelpazeler falan.
許せぬ。この世が、そなたが。憎い、憎い、憎い。
Kesin form değiştirecek. Çünkü öyleydi sanki, hatırladım. Hiç de korkunç değil. Eski Amakusa daha mendebur. Sinir bozucu bir kadındı. Hadi hadi başlayalım direkt.
2本目勝負。
Allah'tan kork. Daha düğmeyi anlamadım ben başladığını. Nasıl alıyoruz lan onu yerden? Ha. Dur. Dur. Tamam. Tamam. Sorun yok. Sıra bende. Bir dur ya. Abla bir dur. İşte bu. Ya bir düğmeye basmıştım ben sanki. Hangisiydi o? Ya bu beni öldürdü ya.
勝者静香御前。
Neyse hadi dur. Bunu da sen yendin.
最終戦勝負。
Evet, bunları atıyor. Bir daha koruma, bir daha koruma, bir daha koruma. Sıra bende.
Neyse biz en iyisi böyle savunmasız haline vuralım bunu. Çünkü o da bize haksızlık ediyor. Hadi. Heh, dur. Buydu işte aradığım şey. Bir dur ya, bir dur ya, bir dur ya. Ah, şimdi bittin sen. Muhtemelen beni öldürdü. Yani.
勝者静御前。
Yenildik arkadaşlar.
9、8、7、6、5、4、こ れにて終了。
Çıkıyorum ya. Oyunu da görmüş olduk neyse. En başa dönüyorum. Evet arkadaşlar, oyunu beğendim. Güzel ama biraz kolay gibime geldi. Tamam, son karakterler genelde yener sizi. Bir kere daha oynasam belki yenerdim onu. Ama uğraşmak istemiyorum. Yeter. Güzel oynadım. Bayağı da oynadım. Oyunu beğendim. Diğer özelliklerini de bilmiyorum neler var neler yok. Online özelliği falan da var bunun herhalde. Şuna bir bakayım ya, galeriyi merak ettim.
ギャラ リーパート1。
Videolar, işte çizimler falan diyor varmış da kapatmışlar birçoğunu. Sesler falan var. Kim ne yapacaksa. Aa, eski sesler var mı? Eski müzikler mesela.
サウンド。
Müzik. Mesela Gulf Road'un. Hiç güzel değil Gulf Road'un. Eski müziği daha hareketliydi. Neyse, daha fazla dolaşmaya gerek yok. Pratik var, seçenekler online falan var. Evet arkadaşlar. Bugün de sizinle beraber Samurai Shodown'un 3 boyutlu versiyonunu oynadık. Yeni versiyonunu. Ben oyunu beğendim. Öneririm de. Bayağı iyiymiş oyun. Sevdim. Eğer siz de Samurai Shodown'u seviyorsanız veya böyle samuray oyunlarını, dövüş oyunlarını rahatlıkla önerebilirim. Oyun gerçekten güzelmiş. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.